Bu tasarımımı yaparken rattan ipimi kullandım. E, ortalama bu ürünü yapmam e, bir günümü alıyor. E, bu modeli bu şekilde şapka olarak tasarladım. Saat modelim bu şekilde e, iki milim rattanla ördüm. E, örme işlemini yaparken iplerimizi suda bekletiyoruz. Hafif yumuşuyor, o şekilde örüyoruz. Bunlar da tasarlamış olduğum vazo, küçük sepetler, bu şekilde mantar figürler, duvar dekorları. Oldukça fazla çeşit üretebiliyorum. Hayal gücüme kalmış. Ben Rattan'la üç yıl önce tanıştım. Ben özel sektörde çalışıyordum. Ee, özel sektörde çalışıyordum. Yalnız çocuklarımla ilgilenemiyordum. Özel sektörün yoğunluğundan dolayı. Şimdi ev ekonomisine nasıl katkıda bulunurum derken e, bir arayış içerisindeydim ve rattanları gördüm. E, ben bunu yapabilirim, üretebilirim, bunu başarabilirim dedim. E, yalnız şöyle bir sıkıntım oldu. Mersin'de e, rattan eğitimini veren birini bulamadım. İlk başlarda YouTube'dan videolar açıyordum. Karşıma koyuyordum videoları. O şekilde işte Korelilerin videolarına bakarak izleye izleye, e, bu şekilde yapıyordum, ilerliyordum. Ama şu anda öyle bir seviyeye geldim ki yani bir obje gördüğümde ben bunu yaparım, ben bunu tasarlarım, e, diyebiliyorum artık. O seviyeye geldim. Aynı zamanda, e, şu anda kendim eğitimler veriyorum. İşte workshoplar yapıyorum, özel dersler veriyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi üretici kadın standlarıyla iki yıl önce tanıştım. İyi ki tanışmışım. Ee, ilk başlarda sayfamı kurduğumda, e, satışlarım çok az oluyordu. Ee, kadın üretici standlarında yer aldıktan sonra, e, sosyal medyada hem takipçi sayım arttı, hem çevre edindim, hem de ürünlerimi insanlarla tanıştırdım. Büyükşehir Belediyesi kadın üretici standlarıyla paylaştığım resimler, videolar, e, sayfanın güvenilirliğini arttırdı. Yani insanlar benim sayfama girdiğinde, e, çok rahat alışveriş yapabiliyorlar. Çünkü sayfa bir güvenilirlik kazandı. O yüzden satışlarım oldukça arttı. Vahap Bey gerçekten, e, kadın üreticilere inanılmaz derecede destek sağlıyor. Özellikle Meral Hanım, yani, e, kadın üretici standlarında bizleri ziyaret ederek, e, biz kadın üreticilere inanılmaz derecede katkı sağlıyor. Tanışmasaydım, e, bence bu kadar, e, satış odaklı çalışamazdım. Pes edebilirdim. E, yani bırakabilirdim. Hani üretiyorsun, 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 satış olmuyor. Ne yapıyorsun? Artık bırakıyorsun işi. Ama şu anda hep sipariş odaklı çalışıyorum. Ben evimde üretim yapıyorum. Benim hayalim kendi atölyemi açmak. Ee, şu anda mesela şehir dışından, e, öğrenmek için gelenler var. Bu beni inanılmaz derecede onurlandırıyor, gururlandırıyor. Yani bir yıl içerisinde inşallah kendi atölyeme kavuşabileceğimi umut ediyorum. Yani kesinlikle pes etmemelerini tavsiye ediyorum. Ee, özellikle bu kadın üretici standlarında yapmış olduğu ürünleri, e, sergileyebilirler, müşterilerine, e, sunabilirler. Yani pes etmemelerini tavsiye ediyorum. Ben yaptıysam herkes yapabilir bence. Sevgili Vahap Bey'e bu konuda gerçekten, e, teşekkürlerimi sunuyorum. Biz kadın üreticilere inanılmaz derecede destek sunuyor. E, bu konudan dolayı özellikle de Meral Hanım'a çok büyük teşekkürlerimi sunuyorum. E, yani bize bu desteği sağlamasaydı gerçekten, e, ben pes etme noktasına gelebilirdim. Ama, e, bu destekleri sağladığı için ben bu şekilde iliya-, ilerleyebildim.